Yetişemedim Ege'ye.
İsmi Ege mi? Çok güzel bir isim. Yani pozitif etkiler taşıyor. Sesiyle başlayıp sesiyle bittiğinden de şanslı biri yani.
Bir dakika ya. Ya biz üçümüz de aynı adamın peşindeysek? Kim bu Ege?
Nasıl biri?
Soyadı ne?
Ne iş yapar?
Bir dakika ya. Niye soruyorsunuz siz bunları?
Lord of the Kezban olma şekerim. Ya senin Ege dediğine ben Arda diyorsam?
Nasıl ya?
Şöyle yani, isimlere takılma diyorum. Al sana zincirleme gizem tamlaması. Seninkinin adı ne?
Akif. Ama doğru söylüyorsun. Ya benim Akif'im senin Egen senin de Ardan'sa?
Hemen detay ver, hemen.
Ege uzun boylu, yakışıklı, benden 2 yaş büyük, tiyatrocu.
Ay Arda İzmir'in en gözde bekarıdır. Ama ona olmak ya da olmamak desen olur canım ya tabii sıkma canını falan der.
Niye şimdi uçakta?
Nikahımızdan kaçıyor.
Aşkım. Aa, sana bir şey soracağım.
Hamile olmasam da benimle evlenirdin değil mi?
Nasıl yani?
Testlerde ufak bir karışıklık olmuş da.
Hamile değil misin?
Siz Sayın Şebnem Gürsoy hanımefendi, Sayın Arda Dinçer beyefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Siz Sayın Arda Dinçer beyefendi, Sayın Şebnem Gürsoy hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Aa, Arda!
Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar. Hey! La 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 la.
Anlıyorum.
Aa ama 2014'ün İzmir'inde öyle offline kala kaldık canım.
Bu arama yönlendirme nasıl kapanıyor bilen var mı? Arayanların bir tanesini bile tanımıyorum.
Yönlendireni söyle kapatsın.
Arayamam ki. Niye? Şimdi nişanlım bana neredesin dese ne cevap vereceğim ben? Yani ben ameliyata giriyorum, nikahımıza 2 gün kala offline olmayalım dedi, bana yönlendirdi. Ama bu sayede buldum ben onu.
Kimi?
Kimi?
Almila, başta bunlar da ne dedim ama vallahi pek de güzel oldu.
Olur tabii. Hepsinin ayrı ayrı özelliği var abla. Bak bu amber. O gün çakraları temizleyecek.
Şu?
O amatis. Benim uğurlu taşım. Onsuz asla olmaz. Onunla stres tarih olacak. Özgüven tavan yapacak. Abla bir bakabilir misin?
Alo, buyurun. Almila Hanım'ın telefonu. Hüsnü Bey telefonunu ona yönlendirmiş. Evet.
Kimmiş?
Hüsnü Bey'in arkadaşı düğüne gelemeyecekmiş. Ben iletirim kendilerine. Kim aradı diyeyim? Tamam. Tabii söylerim. İyi günler. Adı Akif Tatlıcı.
Ne?
18 uçağıyla İstanbul'a gidiyormuş.
Ne? Abla çekil.
Aa <laughs> maşallah canım. Ben seviyor sevmiyor diye papatyaların soyunu tükettim. Millet alternatifli gidiyor.
Ay yok hayır öyle değil. Yani asıl damat, yani tek damat Hüsnü benim nişanlım.
Akif kim?
Akif benim falımda çıkan kısmetim. Yani ismi çıkmıştı falımda. Sonra senelerce onu aradım. Bulamayınca da Hüsnü'yle tanışıp onunla evlenmeye karar verdim. Ama işte ilahi denge buna izin vermedi. Son gelinlik provamda aradı. Akif Tatlıcı. Ben ona aşığım.
Aşıksın. Tanımadığım birine.
Hadi bakalım. Tut niyetini çıksın falında.
Tuttum.
Senin bir sevdiceğin vardır. İçinde de A vardır.
Ah! Akif! Akif Tatlıcı.
Ay doğru ya. Numarası hala telefonda. Alo. Bir adres öğrenecektim de ben numaradan.
Olur bazen öyle. Kendini doktor reçetesi gibi anlaşılmaz hissedersin ama geçer. Merak etme.
Ya aradığında ne yapsam, ne desem acaba? Açmasam mı? Tamam açayım. Ama neden geldiğimi söylemeyeyim. Aa, tesadüfen karşılaşmışız gibi yaparım. Şimdi onun için geldim söylemeyeyim çünkü şey olur. Sonra da böyle zamanla yavaş yavaş.
Evet tabii. Son 100 yıl içinde açılırım diyorsun.
Kızlar, işte bu gerçek bir işaret. Akif Tatlıcı baharatçıymış.
Kasap beni bulursa bittim ben, bittim.
Kasap?
Abi bir baksana. Ne oldu ya?
E peki ya Ege? O kim?
Arkadaşım. Lisenin tiyatro kolundaydık. Sonra o İstanbul'a taşındı. Ben de düşündüm ki... Neyse ne, Ege gitti, peşimde kasap, tıkılıp kaldım ben de buraya ya.